Bu son dönemdeki e, sektör tartışmalarına ne diyorsun? Bu kartelleşme, işte haksız rekabet.
Yani ben ona tarafsız kalamayacağım. Ee, zaten bu sektörde beni o sivri dilimle ve asla lafımı esirgememeyle bilir.
Hı hı.
O yüzden çok işsiz kalmışlığım vardır yani.
Hı hı.
Ee,
Tam onu diyeceğim. Sen bunu yaşadın mı mesela bu tip
ben yaşadım. Yani uzun süre yaşadım. Sadece ben değil, bunu ben olarak nitelendiremem. Ee, çok fazla insan yaşadı bunu. Kaybolup giden çok fazla yetenek oldu. Yetenek anlamında söylüyorum. Onlara o şansı vermeden öldürdüğümüz çok fazla oyuncumuz var.
ters mantıkla? Hani sonuçta böyle bir sistem var.
Hı hı.
Ve yapan peki nasıl yapıyor? Bir şekilde işte direten, e, sabreden, e, yani kendine bir şekilde var eden nasıl yapıyor? Gerçekten sadece başkalarının desteğiyle mi olan bir şey?
Ya mutlaka.
İşte yapımcısının, çevresinin, network vesaire vesaire.
Ya tabii hakkıyla bir ha- hakkıyla çatır çatır oynayan da bir sürü arkadaşım var. Yani bir proje düşünüyorsanız
Peki o aradaki ayrım tam neyden kaynaklanıyor yani?
aradaki ayrımın neyden kaynaklandığı konusunda şöyle söyleyebilirim. Yani artık iki ürün haline geldi. Bir tanesi satış ürünleri. Ee, onun yanını beslemek zorundasınız. Yani oraya koyduğunuz iki kişinin eğer yeterli kriterlerde, tam ekranda harikadır, inanılmaz e, fanatikleri vardır ama yetenek konusunda ya da oynamak konusunda eksikleri vardır. Bu eksiği de yan kadroyu çok profesyonel seçip en azından görünmez hale getirebiliyorsunuz. Dikkat edin, zaten genelde de öyledir. Yan kadronuz çok güçlüdür. O yan kastı da eğer bir projeniz varsa o yan kastı işte e, hakkıyla gerçekten bu işi yapan insanları bulmak zorundasınız. Çünkü onlar gerçekten e, mesleğine aşık ve bu işi çok iyi yapan adamlar.
Sen mesela tam nasıl engellerle karşılaştın?
Ya bazı kanallarda çalışamadık uzun süre. Yani o kanalda e, isim listesi.
Sebep mesela söylediğin bir şey.
Bu, bu bazen politik olabiliyor, bazen e, yaşam biçiminizle ilgili olabiliyor, bazen kişisel anlayışlarınızla ilgili olabiliyor. Bu çok değişkenlik gösterir. E, herkesin beni sevmesini beklemedim bugüne kadar. E, öyle de bir derdim olmadı. Her yerde bir proje yapayım diye e, uğraşmadım. Ben hocalık da yapıyorum. E, inşaat bitirdim, felsefe bitirdim. Yani benim alternatiflerim var. E, ekonomik kaygıdan dolayı bir yere yenilmemeyi tercih ettim.
Dün galiba gördüm empati programında şey Cem Davran, çok severim bu arada.
Hı hı.
Çok da saygı duyarım.
Ben de.
Şey demiş, tersini duymaya çok alışkınız ya, o yüzden muhtemelen her yerde haber oldu.
Hı hı.
Para tek başına mutluluk getirir mi? Tabii ki.
Hı hı.
Hiç topu taca atmam. Norveç'te yaşamıyoruz. Yani bu arada orada bir sistem eleştirisi var aslında. Çok ince bir eleştiri de var ama hani para derken kuru paradan bahsetmiyorum da.
Hı hı. Tabii.
Yani bence o da bahsetmiyor. Senin parayla nasıl bir ilişkin var?
Benim parayla çok öyle büyük bir ilişkim yok. Yani kredi kartım yoktur. Bir banka kredi hiç yok.
Gerçek mi?
Ben nakit kart.
Ya kendine güvenemediğin için mi?
Hayır, bir tane nakit kartım var.
Hani çok harcarım falan. Aa.
Ee, o kadar. Başka e, yok. Yani varsa yiyorum, yoksa evde oturuyorum.
<laughs> Ya da gidip bir yerden kazanmak zorunda hissediyorum. Bu beni başka da bir motivasyon şekli.
Maddi olarak normalde bunun e, olması gerektiği gibi karşılığını alabildin mi?
E, dönem dönem aldım, yalan söylemeyeceğim. Yani bu konuda e, hiç ben de topu taca atmayacağım.
Hı hı.
Dönem dönem evet çok kazandığım dönemler oldu ama e, sektör o kadar enteresan ki bir tane işiniz tutuyor, çok güzel kazanmaya başlıyorsunuz. Proje bittikten sonra e, yeni bir yeni bir projenin garantisi yok bizim sektörde.
Altı ay, bir sene.
Yani e, ben işte o dengeyi iyi korumaya çalıştım. Yani elimdekiyle yetinebiliyorum. E, çünkü o biraz psikolojik dengenizi de bozuyor. Eğer konfor alanlarınızı o anlık kazancınıza göre değiştirirseniz ileride sizi çok büyük bir problem bekliyor. Ee, yani bir artı bir, bir artı birde otururken evet iyi kazanıyorum, havuzlu bir villaya çıkayım dediğinizde bir sene işsiz kaldığınızda kafayı yedirtebilir size. Ben o dengemi bozmadım. Yani kırk sene önceki adam neyse hala aynı adamı korumaya çalışıyorum. Giyim tarzımdan eğlence tarzıma, yaşam biçimimden anlayışıma kadar, çevreme kadar. Ben hala aynı disipline devam ediyorum ama bunun faydasını ben tiyatro sayesinde öğrendim. Yani çok uzun süre tiyatro yaptım. Onun sessiz bir disiplini var.